Gerizekalıya bak. Adam toprak ağası. Ne adamı baş kaldırıyorsun sen? Tam babaya diklenecek zamanı buldun. Benim de şansıma bak ya. Git kardeşim. Ben kendim kuracağım medeniyetimi. Git.
İki elle ses olur, tek elle ses olmaz.
Ulan daha atasözünü oturtmamışsın, bana satma. O saçın olmasa kulağını koparırım senin ha. Git.
Arif, Aroklara gidelim.
Ha, karıya gidelim değil mi tilki? Gelme oğlum benimle.
Arif, Aroklara niye gitmiyoruz ki?
Alttan aldıkça iyice şey oldular ya. Lan ben senden bir milyon yıl ilerideyim. Beni kullanacağına ondan sonra beyin göçü oluyor diyor. Beyin göçecek tabii, ne yapacak? Gelmesen oğlum. Gelme ya. Ne bakıyorsun oğlum?
Ben sana bakmıyorum ya. Yüzümü yıkıyorum.
Oğlum bıraksana suyumu ya.
Su senin mi?
Oğlum burası benim medeniyetim. Git nereye kuruyorsan kur medeniyetini. Yürü.
Ben sanatçıyım arkadaş. İstediğim yere kurarım medeniyet. Al, medeniyet.
Ya tipe geldi mi Braveheart, zora geldi mi sanatçıyım değil mi? Şunun suya bakışına bak.
Narsist.
Geri zekalısı.
Ne kızı seyrediyorsun be? Bu mu seni kuracağım medeniyet?
Ne kızı seyretmesi lan, suya bakıyorum boyu geçiyor mu diye.
Yalancı. Kıza bakıyordun. O kadar seviyoruz dedik. Gidip onunla medeniyet kuracaksın değil mi?
Lan ne medeniyeti, ben evliyim gerizekalı.
Seni gebertirim ha. Öldürürüm.
Bak bir dakika. Sen şimdi kızla medeniyeti kur. Ben de o medeniyetin arkasındaki beyin olayım.
Yok ya.
Ne yok ya ulan? Kıza nasıl yaklaşacağını biliyor musun? Kadınlara nasıl yaklaşılır biliyor musun? Yine ilacın benimle. Gel buraya. Kadınlar incelikten hoşlanır oğlum. Al şunu. Al şunu. Bana bak. Ben sana bir şey soracağım ama çok açık. Sen maymundan mı geldin?
Yok, köyden beraber geldik ya.
Ha, sığırdan geldin yani, anladım.
Benim başka bir fikrim var.
Neymiş o?
Ben böyle sudan çıkayım.
Hı?
Böyle vücudumu göstererek. Hani sular vücuttan böyle akıyor ya. Güneş ışıkları da kasları yalıyor. Hafif böyle kalçayı kasarak.
Hı. Al o cevizi de götünde kır tam olsun. Pirelli takvim mi çekiyoruz lan? Biraz vakur ol, vakur. Al şunu. Buna bak, aranjman da denir. Ama böyle buket şeklinde ikram ettiğin zaman... Lan oğlum dediğin zaman beyefendi kimliğine sudan çıktığın anda götüne başına bakmadan ikram şeklinde. Hadi.